Günün Hadisi Şerifi. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Tefteriku ummeti ala bid'in ve seb'ine firqaten. A'zamuha fitneten ala ummeti kavmun yekîsûnel umûra bira'yihim feyuhillûnel harâme ve yuharrimûnel halâle. Ümmetim yetmiş küsur fırkaya ayrılacaktır. Bunlardan ümmetim için en büyük fitne, dinin hükümlerini kendi görüşü ile kıyas edenler, helali haram, haramı helal sayanlardır. Hadisi Şerif, Hakim, el-Müstedrek. Bu mübarek hadisi şerif, bugünkü günün incisi kıssasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ümmetimin fırkalara ayrılmamasını istedim, bu men edildi duasının bir açıklaması niteliğindedir. Bu fırkalara ayrılmanın kaçınılmaz bir fitne olduğu bildirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu fırkalar içindeki en büyük tehlikeyi de bizlere haber veriyor. Allah'ın ayetlerine, Bakara iki yüz yirmi bir ve Resulünün sünnetine tabi olmak yerine, dini kendi aklı, görüşü, rayı ile kıyas edenler. Bu kimseler, Nas'a yani ayet ve hadise değil, kendi mantıklarına dayanarak Allah'ın helal kıldığına haram, haram kıldığına helal deme cüretini gösterirler. İşte bu, ehli sünnet yolundan ayrılmanın ve cehenneme giden davete uymanın başlangıcıdır.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.